Herkese yeniden merhaba. Bugün sizlerle birlikte Rossmann alışverişim geldi. Onu açacağız. O zaman şimdi videoya hemen geçelim. Evet arkadaşlar, Isana'nın vücut nemlendiricisini aldım. İçinde yüzde on üre var. İçerik listesi de şurada. Ürün veganmış aynı zamanda. Simple'ın bu güneş koruyucu nemlendiricisi. Bunun ben işte güneş kreminin altına süreceğim. Daha da cildimi nemlendireceğini düşünüyorum. Böyle. Nivea'nın makyaj temizleme yağı. Bakım rutininde bahsetmiştim. İhtimalde makyaj yağını çok memnun olmadığım için alternatif olarak da Nivea'nınkini almak istedim. Umarım memnun kalırım. Ee, yüz elli milim bir ürün. İçerik listesini de şöyle göstermek gerekirse. İçinde parfüm var bu arada. Umarım çok rahatsız etmez. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın. Bay bay.